Herkese merhaba. Yine önemli bir dolunay videosuyla karşınızdayız. Bu önemli dolunayın yorumlarına geçmeden önce sizlere astroloji eğitimimizin başlayacağını hatırlatmak istiyoruz. dokuz Eylül iki bin yirmi bir tarihinde hem temel seviyede hem de orta seviyede harita okuma teknikleri şeklinde iki eğitimimiz gerçekleşecek. Astroloji eğitimlerimize katılmak veya bilgi almak için bize WhatsApp hattımızdan ulaşabilirsiniz. Bu küçük hatırlatmamızdan sonra Dolunay'ın yorumlarına geçebiliriz. yirmi iki Ağustos iki bin yirmi bir Pazar günü saat on beş sıfır ikide Kova burcunun yirmi dokuz derecesinde Jüpiter kavuşumlu bir dolunay gerçekleşiyor. Bu sırada on beş derecede Yay burcu yükseliyor olacak. Ağustos ayı içerisinde ikinci kez bir Kova dolunayı yaşayacağımız için Kova burcu temaları bu süreçte büyük önem taşıyor olacak. Özellikle Ağustos ayının başında başlayan olaylar ve gelişmelerle ilgili bir tamamlanma veya sonlanma yaşayacağımızı söyleyebiliriz. Geçen yaz beş Haziran iki bin yirmide on beş derece Yay burcunda bir ay tutulması gerçekleşmişti. Şimdi yaşayacağımız Kova dolunayı ise bu ay tutulması noktasını tetikleyecek. Böylece o süreçte başlayan olayların artık sonuçlanacağını göreceğiz. Dolunay haritanın üçüncü evinde gerçekleşiyor. Ancak Dolunay yirmi dokuz derecede olduğu için aynı zamanda dördüncü ev konularını da yoğun bir biçimde hissedeceğiz. Bu durumda eğitim, iletişim, haberleşme, seyahatler ve yakın çevre gibi konuların özellikle aileler üzerindeki etkilerine şahit olacağız. Tabii bununla beraber ülkelerin sınırlarıyla ilgili güvenlik konuları da yoğun bir gündem oluşturacak. Bu dolunayda en yoğun olarak eğitim ve sağlık çalışanları etkilenecek. Dolunay'ın Jüpiter'le kavuşumda olması son iki yıldır sağlık, ekonomik kriz ve ailelerde yaşanan sorunlar ve sarsıntılar adına manipülasyon yaratan her türlü durumun su yüzüne çıkacağı bir sürece girdiğimizi gösteriyor. Yani ikizler yay aksı tutulmalarıyla başlayan sürecin son aşamasına geldiğimizi ve sonun başlangıcında olduğumuzu söyleyebiliriz. Bu zaman diliminde vicdanını kaybetmeden var olmayı sürdürebilen insanların bir aydınlanma yaşayacağı ve bir koruma altına gireceği bir döneme giriyoruz. Her şeye rağmen dayatmalar karşısında dik duruş sergileyebilen kişiler bu süreçte en iyi durumda olacak olanlardır. Dolunay haritasına baktığımızda Merkür-Mars kavuşumunun Neptün'le karşıt açıda olduğunu görüyoruz. Bu da toplumsal anlamda tansiyonun oldukça yüksek olacağını gösteriyor.
Bu karşıtlık, algılarımızla ilgili bir zihinsel karmaşa yaşamamıza neden olabilecek. Bu karşıtlık aynı zamanda toplumlarda yanlış anlaşılmalar, zihinsel karışıklık ve manipülasyon nedeniyle insanların saldırgan davranışlar sergileyebileceğini gösteriyor. Bu karmaşa ve kaos, Aralık iki bin yirmi birde Jüpiter'in Balık burcuna geçeceği tarihe kadar devam edecek gibi görünmekte. Bu noktada yapılması gereken şey, kendi alanımızı koruyarak başkasının alanını ihlal etmemektir. Burada harekete geçmeden önce biraz durup düşünmek ve olaylara objektif bakıp empati kurmaya çalışmak hepimize insanlık adına çok şey kazandıracaktır. Yaşayacağımız bu dolunaydan itibaren gelişecek olaylarla ilgili artık küresel anlamda bir geri sayımın başladığını söylemek mümkün. Kova dolunayı bize insan haklarını, kendi özgürlüklerimizin yanında diğer insanların özgürlüklerine de saygı duymamız gerektiğini ve aslında hepimizin aynı gemide olduğunu ve tek bir amaç etrafında toplanmamız gerektiğini öğretecek. Ben değil biz demeyi başardığımız zaman hepimizin kazanacağını ve bu kaostan hep birlikte çıkabileceğimizi hatırlatacak. Bu sorunlar yaşanırken aile büyüklerinin ve toplumsal anlamda öncülük eden saygın ve alanında donanımlı, vicdanlı kişilerin önemli bir rol oynayacağını söyleyebiliriz. Bu kişilerin sağduyulu davranışları ve yönlendirmeleri bu kaostan çıkışın anahtarı olacaktır. Bunu başaramayan toplumlar, ilahi adaletin tecelli etmesiyle beklemedikleri tarzda olumsuz deneyimler yaşayabilecek. Bu süreçte en şanslı ve durumdan en az zarar gören kişiler, kolektife hizmet eden ve bireysel değil, bütünün hayrını düşünerek hareket edenler olacaktır. Şimdi Dolunay'ın burçlar üzerindeki etkilerine bakalım. Güneş burcunuzla birlikte yükselen burcunuzun yorumunu dinlemeyi unutmayın. Eğer yükselen burcunuzu bilmiyorsanız, kadersel anlamda aldığınız etkiyi görebilmek için Kuzey Ay düğümü burcunuzun yorumunu dinleyebilirsiniz. Sevgili koçlar, yükseleni veya Kuzey Ay düğümü koç olanlar. Bu dolunayda büyük hayalleriniz, hedefleriniz ve ideallerinizi gerçekleştirmekle ilgili elinize büyük bir fırsat geçecek. Bunu gerçekleştirirken gözü kara dalmadan, doğru adımlar atarak ve kimsenin hakkını çiğnemeden hareket ederseniz sonuç kesinlikle istediğiniz gibi olacaktır. Bu dolunay sürecinde iyi bir iş ortaklığı kurabilirsiniz veya mutlu olabileceğiniz bir beraberliğe adım atma şeklinde gelişmeler de söz konusu olabilir. Sevgili boğalar, yükseleni veya kuzey ay düğümü boğa olanlar. Bu dolunayda atama, tayin, terfi gibi bir statü değişikliği gerçekleşebilir. Bu statü değişikliği daha önceden hayalini kurduğunuz büyük bir hedefle ilgili olabilir. Ancak zarar görmemeniz için karşınıza çıkan bu fırsatı değerlendirme konusunda aceleci davranmamalı, durumu enine boyuna değerlendirip o şekilde harekete geçmelisiniz.
Bazı boğalar için de çocuk sahibi olma ve beklemedikleri bir ticari fırsatın ayaklarına gelmesi söz konusu olabilir. Sevgili boğalar, bu dolunayda sağlığınıza daha fazla özen göstermelisiniz. Sevgili ikizler, yükseleni veya kuzey ay düğümü ikizler olanlar. Bu dolunayda sizin için yabancı ülkelerle bağlantılı bir iş veya seyahat fırsatı söz konusu olabilir. Bununla beraber bir konuda uzmanlaşma yönünde eğitim fırsatıyla karşılaşabilirsiniz. Bu noktada aslında başarı mutlaka sizindir. Fakat şartlara bağlı olarak gelişen durumlardan dolayı yaşadığınız korkulara yenik düşmek sizi zorlayabilir. Bu korkuları veya karamsarlığı bir tarafa koyup gereken adımları atarsanız başarılı olabilirsiniz. Çünkü şartlar sizden yana. Bazı ikizler bu dolunayda ilişkileriyle ilgili önemli bir karara varma noktasına gelebilecek. Sevgili yengeçler, yükseleni veya kuzey ay düğümü yengeç olanlar. Bu dolunayla beraber zorluk yaşadığınız bir konuyla ilgili çözüme ulaşabileceğiniz şanslı gelişmelerle karşılaşacağınızı söyleyebiliriz. Özellikle borç, krediler, miras veya sağlık konularıyla ilgili sorunlarınıza bir çözüm bulabilirsiniz. Bu süreçte ebeveynlerinizin sağlık sorunlarıyla ilgili olumlu anlamda gelişmeler söz konusu olabilir. Bu noktada korkularınıza yenilip duygusal gelgitleri bir kenara bırakıp fırsatları değerlendirmeye çalışırsanız, karşılığında beklediğinizden daha büyük ticari başarılar elde edebileceksiniz. Sevgili aslanlar, yükseleni veya kuzey ay düğümü aslan olanlar. Bu dolunayla beraber uzun zamandır üzerinde çalıştığınız bir proje veya iş girişimiyle ilgili olumlu sonuçlar alabileceğiniz fırsatlarla karşılaşabilirsiniz. Devam eden yasal süreçlerinizle ilgili de bu dolunayda bir tamamlanma söz konusu olabilir. Burada konu ne olursa olsun planlarınızla ilgili artık son aşamaya geldiğinizi söyleyebiliriz. Bir ortaklığı ya da evliliği, beraberliği sonlandırmaya bile karar verseniz, her durumda artık yeni başlangıçlar yapmak için hazırsınız. Bu noktada yeni bir iş ortaklığı veya yeni bir ilişkiye başlama şeklinde gelişmeler de söz konusu olabilir. Bu fırsatları hemen değerlendirmek ve çabucak sonuç almak için acele etmezseniz ya da ben merkezli davranışlar sergilemezseniz, bu dolunayın getireceği fırsatları en iyi şekilde değerlendirebileceksiniz. Sevgili Başaklar, yükseleni veya kuzey ay düğümü Başak olanlar. Ev ortamınız, iş yeriniz, günlük rutinleriniz ve sağlığınızla ilgili konularda önemli bir tamamlanma yaşayacağınız ve fırsatlarla karşılaşacağınız bir dolunay sürecine giriyorsunuz.
Bir rahatsızlığınız varsa bu sorununuzu artık tamamen çözebilirsiniz. İş yerinizi taşıma, yeni ortaklıklar kurma veya bir işi dönüştürüp farklı bir sistem uygulama yönünde girişimlerde bulunabilirsiniz. Ancak sabırsız davranıp gereksiz yere agresif davranışlar sergileyebilir veya tedbirsiz hareket edebilirsiniz. Eğer bu şekilde davranıp kendi kendinizi baltalamazsanız uzun vadeli ve sağlam temelli bir iş kurabileceksiniz. Sevgili teraziler, yükseleni veya kuzey ay düğümü terazi olanlar. Partnerinizle veya çocuklarınızla beraber yapabileceğiniz güzel iş fırsatlarıyla karşılaşacağınız bir dolunay sürecine giriyorsunuz. Bu süreçte çocuk sahibi olma yönünde de şanslı olduğunuzu söyleyebiliriz. Spekülasyona dayalı işler konusunda da olumlu gelişmeler söz konusu olabilir. Bu girişimlerinizde mutlaka başarılı olacaksınız. Fakat bu başarının istediğiniz kadar iyi olabilmesi, bu planlarınızı kendinize saklayıp başkalarıyla paylaşmamanıza bağlı olacaktır. Şartların olgunlaşmasını bekleyip harekete geçmeniz size mutlak bir başarı vaat ediyor. Sevgili akrepler, yükseleni veya kuzey ay düğümü akrep olanlar. Daha önceden planladığınız bir mal veya mülk alım satımı konusunda şanslı olduğunuz bir dolunay sürecine giriyorsunuz. Bu girişimlerinizde istediğiniz şekilde bir başarı elde edebilmeniz için etik değerleri çiğnemeden hareket etmeniz gerekiyor. Fırsatları değerlendirmeye çalışırken güçlü rakiplerinizle, otorite figürleriyle veya ebeveynlerinizle karşı karşıya gelebilirsiniz. Süreci en iyi şekilde yönetip hırslarınıza yenik düşüp etik değerleri çiğnememeye özen gösterin. Bazı akrepler bu süreçte evlilik yoluyla taşınabilir. Sevgili yaylar, yükseleni veya kuzey ay düğümü yay olanlar. Yakın çevreniz, eğitim, taşınma gibi konularda şanslı fırsatlarla karşılaşacağınız bir dolunay sürecine giriyorsunuz. Ancak duyduğunuz bu heyecan ve mutlulukla fırsatları değerlendirme konusunda aceleci davranıp hemen harekete geçmemelisiniz. Fırsatları değerlendirirken bazı engellerle karşılaşabilirsiniz. Yapmanız gereken şey, şartları fazla zorlamadan gerekeni yapıp beklemek ve akışa uymaktır. İstediğiniz noktaya eninde sonunda geleceğinizi bilmelisiniz. Sevgili oğlaklar, yükseleni veya kuzey ay düğümü oğlak olanlar. Bu dolunayla beraber çalışmalarınızın karşılığını almaya başlayacağınızı, hak ettiğiniz iyi bir kazanç veya geliri elde edeceğinizi söyleyebiliriz. Ancak bu güzel başarıları elde etmeye başlayınca sağlığınızı ve ailenizi ihmal ederseniz, tekrar maddi veya manevi bazı sorunlar yaşamanız mümkündür. Dolayısıyla sadece iş odaklı yaşamayıp, sağlığınızdan ve yaşam kalitenizden ödün vermeden hareket ederseniz, başarı umduğunuzdan daha büyük ve uzun vadeli olacaktır.
Bazı oğlaklar yeni iş ortaklıkları kurabilir, bazı oğlaklarsa evlilik yolunda adımlar atabilir. Sevgili kovalar, yükseleni veya kuzey ay düğümü kova olanlar. Bu ay burcunuzda gerçekleşen ikinci dolunayı yaşıyorsunuz. Dolayısıyla sizin için çok önemli bir sürece girildiğini söyleyebiliriz. Kendinizle ilgili algınız, hayattan beklentileriniz ve hedeflerinizle ilgili önemli bir tamamlanma yaşayacaksınız. Bu konularda netleşip yeni kararlar alabileceksiniz. Özellikle size kendinizi kötü hissettiren insanları hayatınızdan çıkarabilir, bir iş ortaklığını veya ilişkiyi bitirme yönünde kararlar alabilirsiniz. Her ne olursa olsun bu süreçte yaşanan gelişmeler sizin hayrınıza olacaktır. Özellikle çocuklarınızla ilgili muallakta olan konularda artık netleşip kararlarınızı uygulamaya geçebileceksiniz. Bu süreçte çocuklarınızın eğitimi, işi veya seyahatlere dayalı işleriyle ilgili olumlu gelişmelerle karşılaşabilirsiniz. Sevgili balıklar, yükseleni veya kuzey ay düğümü balık olanlar. Son bir yıldır yaşadığınız psikolojik ve fizyolojik sorunlarınıza çözüm bulabileceğiniz ve kendinizi oldukça rahatlamış hissedip önünüzü görebileceğiniz bir dolunay sürecine giriyorsunuz. İç dünyanızdaki bu değişimlere bağlı olarak önemli kararlar verebilirsiniz. Bu rahatlama, fırsatları daha iyi görmenizi sağlayıp size şanslı olduğunuzu yeniden hatırlatacak. Bu süreçte yeni iş ve ortaklık teklifleri alabileceğiniz gibi evlilik teklifi de alabilirsiniz. Kendi imkanlarınız doğrultusunda bu fırsatları değerlendirmeye çalışıp elinizi taşın altına koyarak harekete geçerseniz her şey istediğiniz doğrultuda sonuçlanacaktır. Eğer konu yeni bir fırsatla ilgili ise bu fırsatı enine boyuna değerlendirip fazla iyimserlik göstermeden gerçekçi bir şekilde hareket ederek adımlar atmalısınız. Sevgili takipçilerimiz, dileriz dolunayla gelen farkındalık hayatımızda olumlu anlamda sonlanmalara vesile olsun. Dolunayın hepimize sağlık, mutluluk, bolluk, bereket getirmesi ve bütünün hayrına olması dileğiyle sevgiyle kalın.
Bizi dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz. Umarız videomuz faydalı olmuştur. Bizden astrolojik danışmanlık almak veya Recall Healing, regresyon, aile dizimi gibi çalışmalarla ilgili bilgi almak amacıyla bize sıfır beş yüz kırk altı dokuz yüz otuz iki yirmi sıfır iki numaralı WhatsApp hattından ulaşabilirsiniz. Bir başka videoda görüşünceye dek sevgiyle kalın.